Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok samimi bir video çekeceğiz. Çünkü bütün iç çamaşırlarımı ortaya döktüm. Kilottur, sütyendir, her şeyi sizinle paylaşıyor olacağım. Bugün özellikle böyle bir bembeyaz kombin yaptım. Çünkü ben böyle yaz kış beyaz pantolon giymeyi inanılmaz seviyorum. Ne zaman da paylaşsam, ne zaman sizinle sosyal medyada beyaz pantolonla çıksam karşınıza her zaman mütemadiyen hiç şaşmayan bir soru var. O da Eylül içerisine ne tarz bir çamaşır tercih ettin, nasıl bir çamaşır kullanıyorsun gibi böyle bir soruyla karşılaşıyorum. Zaten bahar geliyor, yaz geliyor, dekolteler artıyor, kumaşlar inceliyor, işte ketenler, satenler vesaire. Dekolte kıyafetlere ne tarz sütyenler kullanıyorum, İç çamaşırı olarak, alt giyim olarak neler tercih ediyorum onları sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle benim zaten çamaşır gardırobumda iki tane renk vardır herhalde. Biri bejdir ki çoğunluğu, hatta %80'i bej, böyle krem rengi çamaşırlardır. Onun haricinde de geri kalanı da siyahtır. Bir de böyle beyaz. Bu beyazları mesela giymeyin. <laughs> Çok büyük bir hata vardır. Genelde beyaz pantolon falan giyildiğinde beyaz iç çamaşırı tercih edenleri gördüğüm zaman gerçekten neden bunu giydin diye sorasım geliyor. Bunları hiçbir zaman tercih etmeyin. Yani altına içine beyaz bir pantolonun siyah bir çamaşır giyseniz aynı kapıya çıkıyor. Çünkü beyaza beyaz çok güzel bir şekilde patlatır. Sanki flash tutulmuş gibi içinizdeki bütün çamaşır gözükür. Dantel giydiğinizde de <laughs> yine gözükür. Ay bugün videoya çok bir talep var. Hepsi sütyenlerimle ve çamaşırlarımla boğuşuyor. Eyvallah olsun. Bu video bittikten sonra yeni bir iç çamaşırı almaya gideceğim gibi gözüküyor. Biri de şurada üstünde yatıyor. Neyse. Dediğim gibi bu hatayı yapmayın. Beyaza beyaz giyilmez. Zaten beyaz çamaşır tamam saftır, güzel gösterir ama gelinler giysin. Niye beyaz giyiyorsunuz ki? Bakın daha videonun başında size zaten hani biraz ayıp olacak, <laughs> popomu döneceğim ama şu an içerisinde benim bu beyaz pantolonumun içerisinde lazer kesim ten rengi bir çamaşır var. Aynısını hatta şimdi size gösteriyor olacağım. <laughs> Vallahi kilodum da çıktı ortaya. Biraz değişik, zorlamalı bir challenge'lı bir video olacak gibi gözüküyor. Böyle lazer kesim ten rengi bir iç çamaşır aldığınızda ve kenarlarında lastik olmadığında o popo da yarılmaz. O da çok kötü bir görüntüdür. Gerçekten böyle ikiye bölünür o popo. Yani nasıl kıyafetlerde doğru bedeninizi seçmeye çalışıyorsunuz, bu sütyen içinde, külot içinde çok önemli bir unsurdur. Yanlış bir sütyen seçtiğinizde zayıf da olsanız buradan etleriniz pörtler, hatta sütyenin lastiği çok sıkarsa üstüne etleriniz biner. O da çok yanlıştır. Mesela külotlarda da yine öyle. Çok dar, kenarı çok keskin lastikli çamaşırlar, alt giyimler seçerseniz mesela o hem görüntü olarak çok kötüdür hem de gerçekten sağlık açısından da çok çok kötüdür. O yüzden böyle lazer kesim ten rengi külotları tercih edeceksiniz.
Genelde ben zaten hatta bir iki video öncesinde H&M'i çekmiştim. Zaten bu soru bana o kadar çok geldiği için özellikle orada iç giyimleri gösterirken kilotları da gösterdim. Beyaz pantolon tercih ederseniz bu tarz böyle lazer kesim kilotları tercih etmenizi özellikle orada belirttim ki hem de H&M'den alabilirsiniz çok rahatlıkla diye. Ben de genelde H&M, Penti ve Oysho'dan alıyordum ama Oysho galiba artık iç çamaşırı olayını tamamen bitiriyor. Bikini olayını. Gerçekten çok mutsuzum. Onun sütyenlerini ve şeylerini çok beğeniyordum, alt giyimlerini. Bu arada bu lazer kesimlerde pamuklular var. Bulabilirseniz onları almaya özen gösterin. Pamuklu zaten biz kadınlar için çok daha sağlıklı. Bu tarz böyle işte lazer kesimler evet göstermiyor. Kullanması çok daha rahat, çok hiç içinizde varla yok arasında bir şey olduğu için, bir çamaşır olduğu için gerçekten çok konforlu oluyor. Ama nefes almayan, terleten kumaşlar olduğu için de maalesef biz kadınlar için bakteriye çok açık ve rahim ağzında bazı rahatsızlıklara sebep olabiliyor. O yüzden pamuklu kilotlar özellikle tercih etmeye çalışın. Ya da mesela ben bu <laughs> videodan sonra hemen pamuklu çamaşırıma geri döneceğim. Çünkü bunu sadece sizin için giydim. Böyle 6 saat falan maksimum günün içerisinde, hatta bunlarla asla uyumamaya çalışın. Böyle bir sağlık <laughs> şeyini de araya ekleyeyim istedim. Evet, estetik açısından çok güzel çamaşırlar olmayabiliyor. Hatta bunların böyle boxerları falan var. Ben hiç sevmiyorum ama onlar aslında çok kurtarıcı parçalardır. Ben böyle yanlara da görsellerini falan koyacağım. Hatta bulabildiğim çamaşırları da bir link oluşturarak sizinle paylaşıyor olacağımı hiç merak etmeyin. Evet, böyle dantelli, ben süslü çamaşırlar seviyorum derseniz mesela. Böyle ten rengi mesela dantelli çamaşırları ben de çok çok seviyorum. Ama genelde yine de beyaz pantolon giyiyorsam içerisine bu tarz böyle dantelleri çok göstermemeye çalışıyorum. Bu dantellilerde neye dikkat etmelisiniz? Dantelinin mutlaka yumuşak olmasına. Çünkü bunlar da yine böyle polyester bir kumaştan yapılma olduğu için hani bir ipek iç çamaşırı almıyorsanız genelde polyester karışımlı oluyor. Bunlar da eğer sert olursa daha da böyle ince kumaşların altından böyle pötür pötür o pürüz o kadar gözüküyor ki, o kadar kötü bir görüntü oluyor ki. O yüzden bu dantellerin çok ince ve çok yumuşak olmalarına özen gösterin. Yine dediğim gibi an kısmında pamuklu bir yüzeyinin olmasına çok dikkat edin. Bence bütün gününüzü yine de böyle dantelli çamaşırlarla geçirmemeye çalışın. Böyle çok kalitesiz çamaşırlar almamaya çalışın. Dantel sertse mesela üzerine bir jean vesaire bir şey giydiğinizde zaten jean sürtünür. Artı bir de böyle dantel zaten orada sürtünme yaptığı için hareket ettiğiniz sürece poponuzda alerjik reaksiyonlar verebilir. Bir de beyaz pantolonlarda özellikle benim bu pantolonum çok böyle ince aslında viskon bir kumaş ama arkasında cepleri var. Hani ten rengi çamaşır giydiğinizde de hani onu zaten yeterince tolere edebiliyorsunuz. Ama böyle cepli olursa biraz daha böyle çamaşırınızın görünümünü daha da azaltabiliyor. O yüzden Çamaşırda her zaman alt giyimde ben hep ten rengini tercih ederim. Çünkü siyahın içinde de gözükmez, beyazın içinde de gözükmez. Çok rahatlıkla giydiğim parçalardan bir tanesidir. Stringleri yine çok sağlıklı bulmadığım için hiç sevmem. <laughs> Çünkü tamamıyla poponuzun arasında olduğu için sürtünme yapabiliyor. İşte bir de o ip kısmı zaten böyle genelde hani pamuklu da olsa ne kadar bir pamuk olabilir. O yüzden onları çok sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Eğer ki hani kalçanız geniş ve kalça hani çünkü yazın özellikle mesela saten kıyafetler çok kusurları ortaya çıkartır vesaire. Bu tarz kıyafetlerin altına böyle külot olarak ne giyelim? Bu göbeğimiz de çünkü satende daha belli olur. Yani göbeğiniz olmasa bile göbek varmış gibi gösterir. Mesela böyle sizin için gezip böyle biraz Penti'de çekimler yaptım. Onları buraya koyacağım. Daha böyle toparlayıcı, daha yüksek göğüs altına kadar gelen korse tarzı çamaşırları kullanabilirsiniz. Bunun hem böyle biker tight gibi daha uzun olanı, <laughs> paçalı don gibi olanı var. Hem böyle daha kesik normal. Hatta bunlar işsiz olanlar. Yine bunlar da tabii ki polyester kumaşlar. Ama hani işinizi görecek, o gün bir davete gidersiniz, dışarı çıktığınızda bu tarz korse tarzı toparlayıcı iç çamaşırlarını tercih edebilirsiniz. Yine mutlaka onlarda da ten rengi almaya özen gösterin. Dediğim gibi beyaz renkleri beyazlarla asla ama asla giymeyin. Hatta siyahın içinde bile siyah, ince bir pantolonda siyah çamaşır giydiğinizde aynı nasıl gözüküyorsa beyazda beyazda aynı o şekilde gözüküyordur. Alt çamaşırda bir kere ten renginde okeyleşelim. Bu böyle. Şimdi sütyen olarak ben size hani daha dekolteli kıyafetleri neler giydiğimi de göstereceğim. Mesela bugün içerisinde beyaz tişört hepimiz giyiyoruz. Beyazın içerisinde mesela benim ten rengi bir çamaşırım var. Asla gözükmeyen normal askılı bir sütyenim var. Genelde bunlarda da mesela dolgulu push-up etkili, çok dolgulu, mesela şundaki gibi böyle push-up etkili süngerli parçalar giyiyorsanız bir kere yıkarken zaten elde yıkamanız gerekiyor. Artı süngerleri böyle çok yumuşak olmalı. Sıktığınızda tekrar geri gelmeli. Bazı süngerler var çünkü bir de makinede yıkarsanız onlar çatlarsa böyle beyazın içerisinde ten rengi giyseniz bile o öyle çatlak ve deforme olmuş bir sütyen zaten karşıdan öyle bir gözükür ki çok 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 kötü gözüküyor. O yüzden süngerinin de yumuşak olmasına çok önem verin. Eğer göğüsleriniz büyükse böyle push-up etkili parçalar giymemeye çalışın. Benim yazın genelde kullandığım modeller hep böyle strapless modellerdir. Bunlar böyle her kıyafetin altına giyebiliyorsunuz. İşte mesela <laughs> hatta şunu göstereyim. Bir dakika kızım. Şimdi mesela geçenlerde Zara'dan şöyle bir bluz aldım. Bakın.
Üstte de ben çünkü ten rengini alınmasından yanayım. Şöyle omuzları açıkta bırakan bluzlar bu sezon çok trend. Hatta oradan baktığınızda neredeyse benim göreceğiniz kadar ince bir trikosu var bunun. Şuraya da görselini koyacağım. İçerisine bu ten rengi çamaşırımı giydim. Asla ve asla gözükmüyor. Hani gördüğünüz gibi oradaki şekilde hiçbir şekilde gözükmüyor. Hatta bu ton bile çok koyu bir ton. Daha teninize yakın, daha sarıya yakın tenleri seçerseniz hiç ama hiç gözükmüyor. Onları kullanabilirsiniz. Böyle omuzu açık, düşük parçaları kullanıyorsanız böyle strapless parçalar giyebilirsiniz. Genelde eğer ki hani göğüsleriniz çok büyükse ve böyle açık kıyafetler giyecekseniz işte strapless olabilir, işte böyle omuzu açıkta bırakan kazaklar vesaire giyiyorsanız bu yanda göstereceğim bantlar sizin için çok çok idealdir. Çünkü hani büyük göğüslü olduğunda bazen strapless'de daha düşük gösterebiliyor göğüslerinizi. Hatta görüntü olarak da mesela toparlanmadığı için zamanla mesela hani göğüslerde sarkma falan olduğunda daha da strapless, daha düşük, hani göbeğinize yakın bir mesafeye gelebiliyor. O zaman dediğim gibi bu tarz bantları alırsanız bunları çok güzel ayarlayabiliyorsunuz. Hatta bunun videoları vesaire var, onları da izleyebilirsiniz. O bantları alttan böyle yukarı doğru tutturursanız göğüslerinizi çok güzel toparlayıp yukarı kaldırıyor. Veya işte göğsünüzü işte daha basık göstermek istiyorsanız bantları bu tarafa doğru yapıştırmanız gerekiyor. O zaman da çok güzel böyle daha basık, çok böyle dikkat çekmeyen göğüsler yaratabiliyorsunuz. Mesela göğüs ölçülerinizi mutlaka doğru seçmelisiniz. Kilo ölçülerinizi de çok doğru seçmelisiniz. Mesela göğüs altındaki ölçünüzle göğüs ucu ölçünüzü mutlaka ayarlayarak ona göre tercih etmelisiniz. Dediğim gibi yanlış bir ölçü, zayıf da olsanız bu yandaki lastiklerden kısıp buradan etlerin pörtlemesine sebep oluyor. Ya da hatta sütyenin lastiğinin üzerinden dediğim gibi böyle resmen sırtınızda kanat varmış gibi böyle etlerin oraya toplanmasına sebep oluyor. Onlara çok çok dikkat edin. Ben genelde ön dekoltesi çok açıksa, hatta Penti'de buldum, çok yeni sezon şeyleri çekmeye çalışayım dedim. Çok benim ikna olduğum bir derinlikte olmayan sütyenler buldum ama ben yine onlarla ilgili görseller bulacağım. Bulduğunuzda mutlaka o tarz şeyleri alın. Şimdi bir tane de şöyle yüzücü atleti şeklinde bir body göstereceğim size. Bunlar daha sırtları derin oyuklu parçalar. Ben bunların içerisine de bu tarz böyle ortadan birleşen şöyle bir sütyen tercih ediyorum. Arkada kaldığında çok daha rahat ediyor. Hem de böyle bazen strapless'de de böyle hani eğer göğsünüz büyükse mesela daha rahatsız edebiliyorsunuz. Bunları aslında daha çok şey için üretiyorlar bu tarz askıları. Hani göğüsleri büyük olanlar için mesela göğüslerini daha toparlasın ve sırt kaslarınızdan destek alıp göğsünüzü daha dik tutabilin, daha rahat edebilin.
Böyle göğüsleriniz çok oynamasın diye yapılan sütyenler bunlar. Ama bu tarz böyle derin oyuklu kıyafetlerin içerisinde de harika olan parçalar. Mesela çok dekolteli giydiğiniz parçaların içerisine bu göğüs ucu petlerinden kullanabilirsiniz. Mesela bunların yapışkanları gerçekten çok çok iyi. İnanılmaz güzel yapışkanlı ve çok hafif parçalar. O yüzden sadece mememin ucu gözükmesin. Göğüslerim zaten küçük. Rahatça kullanırım ben bunu diyorsanız bu tarz böyle şeyleri dekolteli kıyafetlerinizin içerisine bu göğüs ucu petlerini kullanabilirsiniz. Ama bir de şu ortadan kopçalı sadece silikon olanlar var. Ben bunları Oysho'dan 2 sezon aldım. Dedim ki ilkinde herhalde benim hatam. İkincisinde <laughs> baktım ki benim hatam falan değil. Bunlar daha bir de ağır oluyor. Başıma gelen bir şey daha anlatayım. Mesela yazın böyle çok güzel dans ediyorum bilmem ne. Tabii ki haliyle terliyor insanın vücudu, nemleniyor. Pat dedi, belime düştü. Allah'tan çok bol bir kıyafet değildi de. Çünkü onların yapışkanları o kadar kuvvetli değil. Çünkü ağır bir silikondan yaptıkları için de pat diye böyle aşağıya düşüverdi belimin oraya. Sonra gittim tuvalette çıkarttım ve sonrasını da tamamen sütyensiz devam etmek zorunda kaldım. Yani onlar hiçbir işe yaramıyor. Onlar tamamen çöp. En güzel dekolteler, sırt dekolteleri içinde ve göğsü toparlamak için de en iyi parçalar kesinlikle bu bantlar ve bu arkasındaki yapışkanları çıkarttığınızda onlar o kadar güzel esniyor ki dediğim gibi alttan üste çektiğiniz büyük göğüsleri de çok güzel toparlıyor, çok güzel biçimlendiriyor. Yani alacağınız aslında tek şey bunlar. Bunları kullanabilirsiniz. Bir de mesela benim kullandığım iç çamaşırları siyah olarak mesela bu tarz böyle esprili çamaşırları çok çok seviyorum. Mesela önü çok derin bir V'si var. Arkasında da şöyle bir fiyonk detayı var. Mesela bunu ben siyah böyle ipek bir bluzun içerisinde bu tarz şeyleri giymeyi seviyorum. Hem biraz da şıklık katıyor, daha tarz duruyor. O yüzden böyle dantelli, dolgusuz, hani böyle siyaha siyah giymeyi, hatta bir tane böyle sarı bir gömleğim var. Onun içerisine bile böyle siyah sütyenler giymeyi seviyorum. Çünkü onlar yazın böyle daha aslında şık gözüküyor. Bazıları beyazın içine giyiyor ama ben böyle renkli kıyafetlerin içerisine böyle dantelli çamaşırlar giymeyi seviyorum açıkçası. Hatta şöyle bir çamaşırım var. Bunlar yine dediğim gibi ortadan birleşen çamaşırlar olduğu için, böyle dantelli şık parçalar olduğu için ve önden de dekoltesi açık olduğu için biraz böyle dantel gözükmesi, gömleğin yakası daha açık olduğunda dantelin gözükmesi falan bana çok ayrı bir şıklık. Hani avamlıktan öte daha şık bir hale geliyor. Mesela yine saten, <laughs> çocuğum müsaade ederse, yine Saten elbiselerin içerisine bu tarz böyle yine ten rengi kamisol gecelik tarzı şeylerle hem astar niyetine giyebilirsiniz. İçinizi göstermeyen bu tarz böyle kamisol parçalar giyebilirsiniz. Böylelikle videoyu bitiriyorum. Aslında gerçekten giyinmek hani sütyenlerde evet dekoltelerde zor olabiliyor. İşte göğüs kaplarınız büyük olabilir ya da daha düşük olabilir. Onları toparlamak için farklı farklı sütyenler almak zorunda hissedebilirsiniz. Ama alt çamaşırlarda sadece ten rengine odaklanırsanız bunu istediğiniz her renkte giyebiliyorsunuz. Desenle giyebiliyorsunuz. Gerçek içinde hani yok gibi acaba hani belli oluyor mu çamaşırım şudur budur öyle bir sıkıntınız kalmıyor. O yüzden alt çamaşırlarda maksimum hep aldığınız şeyler, kilotlar vesaire ten renginize çok çok uygun olsun. Onlara dikkat edebilirsiniz ama dediğim gibi yazın özellikle o bantları kullanabilirsiniz. Ya da böyle strapless sütyen üstleri, yine onlarda da ten rengi tercih ederseniz hayatınızda her zaman rahat edebilirsiniz. İstediğiniz renklerin içerisinde istediğiniz şekilde konforlu bir şekilde hayatınızı geçirebilirsiniz. Böylelikle videomu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sorduğum soruları cevaplandırdığım ve hani kıyafetlerinizde ne tarz çamaşırlar tercih etmenizi kolaylaştıracak böyle bilgi <laughs> verebilmişim. Yine bu arada sorunuz olursa mutlaka çekinmeden yorumlara yazın. Hepsini zaten okuyorum bildiğiniz gibi. Ve mutlaka bir cevap vermeye çalışırım size. Aklıma gelmeyenler mutlaka vardır. Kendinize çok iyi bakın. Videomu da beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nasıl güzel anlattık mı? Faydalı oldu mu sence? Senin eklemek istediklerin var mı? Yok. O zaman biz videomuzu burada bitiriyoruz. C vitaminim benim.